Selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız da ben Rasiye'min evinin bahçesindeyim. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bana diyeceksiniz Melek Hanım ne yapacaksın? Rasiye yok burada. Rasiye yok. Ben söyledim zaten. Rasiye'mle de konuşuyoruz. Bugün yine konuştuk. Günde bir kere, iki günde bir kere. O beni arıyor, ben onu arıyorum. Muhabbetimizi ediyoruz. İnsan <laughs> değerli komşusunu unutamıyor tabii ki. Allah'ım herkese iyi komşular nasip etsin. Arabanın tekerlerini böyle pat pat tekerlerini boyamış. Buralara koymuş. İçinde toprak yok. Onları artık geldiğine neler konduracak kim bilirsin. Çok beceriklidir arkadaşlar. Rasiye'nin evinin yanları da çok güzel. Böyle. Ondan sonra buraya toprak koydurmuş. Tarlaya bahçeye atacak işte geldiğinde. İnşallah. Rasiye'nin odunları böyle buralar dolu. <laughs> Çok böyle amarattır. Gerçekten erkek gibi kadındır. Böyle erkek gibi erkek derler yani. Erkek gibi kadındır. Çalışkandır. Bu odunları hep böyle taşıdı. Kesemeden de gitti işte. Geldiğine keser artık. İnşallah ne zaman gelirse. <laughs> Ben yılbaşına bekliyordum bunu ama malum yılbaşına gelmeyecek herhalde. Biraz öyle dedi bana. İnşallah gelir. Allah büyüktür. Ondan sonra tabii çok da işi var burada da gelsin yani. <laughs> Rasiyem de. Bana dedi Melek dedi pancarların git yallıklarını al dedi. Biz yallık deriz altını saralanları. Kar yağarsa dedi sahte çürür. Çöp olur. İneğin yesin dedi. Tamam dedim ben de. Evin yanına gittiğine Rasiyem dedim. Ben seni ararım dedim ona. Konuştuk. Sen dedi aramasan bile ben seni kameradan görüyorum dedi. Rasiye'nin her tarafında kamerası var arkadaşlar. Şimdi şu an belki beni görürdür bile. <laughs> Buraya geleceğimden haberi var. Ondan sonra <laughs> ne buldunuz ki? Ne buldunuz ne? Bunlar da yanımızda. Poşet bulmuşlar. Poşet işini eşecekler. Ne var içinde ne yok. Köpek hayvan işte bunlar da. Ondan sonra buradan da size merhaba demek istedim. Rasiye'min bahçesinden. Şöyle gidelim bakalım Şükrü. Haydi. Rasiye. Evin yanına geldim.
Dur sen şimdi kapa bakayım, dur abi bir saniye.
Kapatayım mı?
Kapa, ben şimdi kayıt edeyim, dur.
Ha şey.
Ben kamerayı açacağım, sizi çekeceğim, dur.
Ha bizi çekeceğim. Gel. <laughs> Aç aç. Sizi çekeceğim diye. <laughs> Sizi çekeceğim diye. <laughs> Ben de Şükrü telefonu kapattı sandım arkadaşlar. Ondan sonra şu kamera var zaten. Burada var. Kamerası burada var. Direkte var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra Melek git dedi, evimin yanlarını görürüm hem seni görürüm dedi bana. Hem de yallıkları al dedi. İşte komşuluk böyle bir şey. Daha senin odunlarına bakar mısın arkadaşlar? O kadar güzel ki. Bunları yakmadan gitti bu sene. Seneye kaldı artık. Hangi birisini yakacak? Orada odunluğu var. Arka tarafta da var odunluğu. Burası odun maşallah. Allah'ım vermiş. Çok güzel. Manzarası güzel. Hemen camiyanı ayağımızın altında. Raziye. Gördün mü bizi kameradan?
Gördüm gördüm.
Ha, daha pancarlara gitmedim. Evin önündeyim.
He.
Evet. Pancar.
Meleğim sen de şimdi nerede iyi pancarlar varsa topla topla ye. Ben gelemeyeceğime göre.
Ha.
Dışında koy buzluğa yesin. Bana iyi anarsın yersin canım.
Sen şimdi kışın yılbaşına gelmeyeceksin mi?
Ben Kur'an kursuna gidiyorum, belli değil.
He, tamam, inşallah öğrenirsin.
Köyde olmuş olsaydı Kur'an kursunda gelecektim. Şimdi olmadığı için bu Kur'an'ı öğrenmem lazım.
Köyde yok, evet. Açılmadı köyde.
İşte açıldıydı, yılbaşına gelecektim Meleğe.
Evet. Evet.
Vallahi dünya malından çok çalıştık. Ben şimdi Elif ve Cüz'ün dördüncü yaprağını aldım.
Evet.
Gideli 2 gün oldu. Hoca iyi gidin dedi.
He.
Unutmamışım yani.
İyi hadi başarılar diyeyim ben sana. Allah'ım zihin açıklığı versin diyeyim. Daha ne diyeyim?
Meleğim sen güzel gene parçaları topla varsa.
Ben ya süzmelik alırım kendime pişiririm de yine hani at dallarını der dedin ya.
Neyse Arife abla da biz verebilir yani. Geleceğim bunlara diyordu.
He, iyi dersin. Alsın.
Varsa bak işte kafana göre takıl.
Tamam.
Kız şey, Hüsnü yukarıda değil, ekmiş olduğum kıvırcığa büyümüş mü?
Tamam. Oraya bakmadım daha. Şimdi bakacağım oralara.
He, iyi.
Ha, tamam. Şimdi bakacağım daha.
Tamam bak.
Evin yanları çok güzel Raziye.
İyi mi?
He, çok güzel. Odunların kesilecek yer ki burada olsaydı keserdim ya.
Aynen. Bir de şey diyeceğim Meleğe.
Ha.
O evin hayvanın olduğu yerlere ben diye kıvırcık tohumu bezene elene ekmiştim. Bu arkalara çıkmış mı acaba?
Şimdi bakacağım. Hadi gel bakalım, ben sana söyleyeyim hem.
He. He.
Evet. Hem gidelim evin arkasına doğru.
Olur olur. Ne var bak döşmüş onlar bak.
Ha, bakayım ha. Şimdi bakacağım. Biberlerin dökmemiş.
Ya biberleri sormuyorum.
Erkek.
Ben oraya pancar tohumuyla kıvırcık Tohum elene ekmişti bu hayvanın yanına doğru atmıştı.
Ha. Tamam, geç şifrelere doğru.
Ha, onlar da çıkmış mı? Öyle arkalar doğru atmışlar.
He. Şimdi daha bir şey görmedim. Şimdi bakacağım.
He.
Pasalarım var buralarda yerlerde.
Ama pancarlar güzel.
Evet, atmışsın zaten.
Ama lahanaların çok güzel olmuş. O aşağı evin aşağısı var ya.
He.
Birkaç kök lahana var. Çok güzel olmuşlar. Maşallah.
Abi yiyebilirsin canım.
Evin arkasına doğru bakacağım şimdi.
Ya bundan nasıl var?
Heh, gideyim evin arkasına doğru.
Sanki bura çökmüş ya.
Ha, burası biraz çökük gibi duruyor. Aşağı beton var ya hani ek.
He, onlar biraz çökmüş de Mahmut üstüne toprak koymuşlar.
Ha ha, doğru, tamam. Doğru.
He.
Doğru doğru.
Evet.
Doğru. Ha, bunlarda bir şey çıkmamış gülüm. Bezelye falan bir şey
Ne çıkmamış bu? Şey helen ekmiş bu kıvılcım tohumu helen arkaya doğru böyle bezini tohumu helen ekmiş.
Yok yok, hiçbir şey yok bunlarda.
Ha.
Evet.
Çıkmasın çıkmasın. Sen de ye.
Aynen, benimkiler çıktı maşallah.
Gördüm gördüm. Çok güzel oldu.
Evet, çıktı benimkiler.
Hiç pazara gidecek bir şey yok yani. Her şey var. Maşallah.
Aynen aynen.
Sarımsakları olmuş parmak kadar açılmış diyorlar.
Evet evet, çıktılar ama senin daha hiçbir şey gözükmüyor. Sen öyle yüzüne mi ekip bıraktın?
Yok, bak yine kurmuştum öyle.
Ha yok, biberleri falan ha bunları sökseydin keşke de dikseydin ya.
Üstünde bir siyah var. İşte ben de kıyamadım onlara.
He. Yine de çiçek var hala.
Yok ne olmadı. Bu sene güneş olmadı ya.
Evet evet, bu sene yağmurlu gittiği için olmadı.
Evet canım olmadı. Ne yapalım?
Evet.
Bu sene incirler bile havasında kaldı. Büyümedi.
Aynen gülüm benim.
He.
Lahanaların güzel ama güzel olmuşlar. Çok evin arkasındaki lahanaların çok güzel.
İyi. He.
Ha.
Bunların içine bir tohum atmıştım. Lahana tohumu bilmiyorum. Lahana tohumu da.
Hiçbir şey yok içine çıkmamış.
Çıkmasın çıkmasın. Ne yapalım?
He. Aynen, yapacak bir şey yok.
He aynen aynen.
He. Ahududunda ahududu var.
He büyümüş mü?
Büyümüş ha he. Güzel.
İyi.
Güzel güzel. Ahududusu var.
Soya pancar var mı orada?
Var. İyi idare ediyor.
Büyümüş onlar ya.
Evet. Evet.
İyi. İhtiyacın kadar al işte.
Tamam, ben bir süzümlük pancar alacağım. Alt yapraklarını da kınalıya alayım. Tamam.
Olur olur.
Tamam, sen bana al diyorsun. Ben ihtiyacım olunca gelir alırım ama tabii sen başında olsan <laughs> sen başında olsan daha iyi olurdu.
Ben de alayım. Ben ne sorayım ki? İhtiyacın olsun al canım. Zaten biz yok. Olsun olsun ye helal olsun.
Sağ ol canım benim.
He, kafa olmaz.
O oldu, görüşürüz senden.
Tamam görüşürüz. Selam söyle abine.
Aleyküm selam. Sen de hep çocuklara falan selam söyle.
Aleyküm selam.
Hadi görüşürüz canımın içi, görüşürüz. Gördüğünüz gibi komşum böyle işte arkadaşlar. Komşuluk böyle bir şey tabii ki. Ondan sonra al şu telefonunu.
Ben de biraz <laughs> yallık dereyim şimdi Kınalı'ya. Şöyle at yapraklarından Kınalı'nın yiyeceği şekilde. Biz yallık diyoruz ama ben bunu üstüne biraz kaynar su koyuyorum. Şöyle ortadan kırıyorum. Kaynar su koyuyorum. Kepeğini, yemliğini falan koyuyorum. Böyle ona bir karışım yapıyorum yani. Şu şekilde şöyle. Kınalı'nın yiyeceğini. Ne oldu bu Kına? Ne oldu oğlum? Değil mi? Ne oldu oğlum? At yapraklarını şöyle. Sarı yapraklarını komşumun. Yağmur yağdı ya. Çise var.
Dikkat et, aşağı düşersin ha.
Yok. <laughs> Aşağıda odun dolu şöyle.
Bu ara komple dolu mu şimdi?
Tabii odun dolu burası böyle odun dolu.
Vay.
Tabii.
Ama onlar orada Uğur ki kayboluyor.
E?
Uğur 2-3 sene geçti bu zaten Uğur yani şey olur, kül olur.
Şey, bu gelmiyor ki.
Dersin değmez, değmezse gene uyuyor ya.
Olduğu yerde değil mi?
Tabi.
Kıvırcıklarını soruyordu ya az önce. Bak bunlar kıvırcıklar.
Evet. Kıvırcıklar da çıkmış.
Evet. Dedim ya daha oraya çıkmadım diye hani.
He.
Kıvırcıklar bunlar.
Bunun pancarları da çıkmış. Şuna bak.
Fideler, ha fidesi var. Maşallah fidesi var.
Bak fidelerine baksın kendisi görür herhalde.
Maşallah fidesi falan var. Şöyle evin arkasından bir tutam çorbalık aldım. Az da buradan alacağım. Bu kadar da buradan alsam çorbalığa yeter. Neyse şunu da çuvala atayım da.
Cemile ablam dedi ki, kızım dedi doğrayınca dedi, hayvana çok dedi katı verme dedi, az yeşillikli ver dedi. İçini dedi bek tutmasın dedi bana. Ondan yeşillik alıyorum yani ineğime. Az öbür lahanalardan alalım şimdi. Yavaş yavaş gideriz. Şuradan al, çorba şunlar güzel bak. Bunlar coştular, oynuyorlar. Oyna bakalım.
<laughs>
<laughs> Keyif onları da gördün mü şurada?
Aynen.
Keyfi gördün mü?
Vallahi.
Heh. Keyif de onlarda. Eve gidince kaynar yine bir pancar çorbası yapayım arkadaşlar. Acı biberli yine. Şöyle mis gibi. Rasiye'min ellerine kollarına sağlık. Ekmiş dikmiş. Bize bırakıp gitti. Al diyor komşum diye al. Allah ondan razı olsun. O kadar da güzel ki hadi fırtına. <laughs> Heh, oynan oynan yürü. Yürü. Ben nereye gidersem onlar oraya gidiyor. Şöyle çorbalıklarından alıyorum. Güzelce.
Ama Maviş fırtınanın hakkından geliyor.
<laughs> Maviş mi?
Maviş felaket.
Yok. Adı maviş onu.
Baksana. Bak çıktı bak.
Çorbalığımızı da aldık. İneğimizin yiyeceğini de aldık. Yeter ki komşuda olsun. Şu lahananın güzelliğine baksana. Rasiye diyeceğim de bunu tohumluk bıraksın. Çok güzel. Kelem pancar. Biz buna kelem diyoruz. Kara kelem. Çok güzel. Yaprakları. Bu kadar da yeter çorbalığımıza Şükrü. Gidelim şimdi. Çuvalımızı da alalım.
Yeter.
Tamam.
Tamam.
Aldık gidiyor. Rasiye'min de fideleri bunlar. Ondan sonra buraya ben yağmur yağarken biraz gübre getireyim de atayım böyle buraya. Gübre iyi gelir bunlara.
Rasim'in evi burası arkadaşlar. Onun evinin dışında arabasının garaj yeri var. Tabii ki arabasını oraya bırakmadı giderken, başka yerde arabası. Pat patı var. Bu da kız kardeşinin evi hemen. Burada duranlar yok tabii ki. Onlar Tekirdağ'da duruyorlar. Böyle işte. Yeter ki komşu da olsun. Hadi şuraya gidelim. Eve gidelim. Kaynar yine bir pancar çorbası yapacağım. Güzel yine. Haydi, haydi, haydi. Burada bir köy vardı evin önünde.
He.
Biz buradan girdik arkadaşlar. Böyle evin arkasından buraya çıktık. Çünkü bahçe kapısını da açık bırakmadık. Kapattık tekrar, hayvan falan girer olur ki. Biz de böyle arkadaşlar. Ben İstanbul'da dururken benim bahçemdeki mesela lahanam olsun, otun olsun. Ben Cemle derdim mesela. Cemle bu. Topla. Al hayvanlara yedir. Sen al ye. Ziyan olmasın. Derdik biz birbirimize veririz köyde. Bu yani kimsenin malında gözü olması, alması gibi bir şey değil. Ay şuraya oturalım Şükrü gel. Nefesim daraldı benim. <laughs> Nasıl oturalım dinlenelim. Bahçeden çıktık. Dedim şurada azıcık oturayım Betül'e. Aşağıda vardı rampaya. İnsan nefesi daralıyor ne kadar da olsa arkadaşlar. Anlattığım gibi, söylediğim gibi biz de böyledir arkadaşlar. Hani biz deriz birbirimize, komşularımıza. Ben gelemiyorum mesela. Benim deyin. Geçen sene lahana bu kadar çok vardı ki arkadaşlar. Aman Allah. Bütün o evin yanı lahanaydı bahçe. Gelemedik bildiğiniz gibi. Başka yerlerde çalışmalarımız vardı. Hızla çalışıyorduk. Yani ondan sonra o çalışmaların yüzünden falan gelemedik. Lahanalarımız çiçek oldu sapsarı. Ben Cemre olmadı dedim. Cemre bu. Al yedir hayvanlarına. Cemre bu aldığını almış almadı. Şimdi onu da çoktu tarlasında geçen sene. Sonra ben gelin Rabia'yı çağırdım, bunun kızını. Gel Rabia. Arkada evimin komşuma, Rabia'ya, Cemre verdim ben. Biz öyleyiz yani. Bu kimsenin malında gözümüz olduğundan değil, ihtiyacımız olduğundan değil. Biz birbirimize aldırırız. Mesela bir gün de Sunay'ın bahçesine gideceğim. İnşallah Allah nasip ederse. Bugün de Sunay'la konuştum. Abla diyor Şerif'iyle konuştum diyor. Şerife de elçisi. Pazılarım diyor, pancarlarım diyor çok güzel olmuş diyor. Tarlada diyor ot da varmış diyor. Al diyor sen yediğin sen ye, yemediğin de diyor kınalıya yedir diyor. Şimdi kınalı da var ya artık kınalıyı da düşünüyorlar yani. Teyzesi kınalıyı da düşünüyor bu arada. <laughs> Böyle işte arkadaşlar, gidelim yavaş yavaş. <laughs> Pancar çorbası yapacağım eve gidince. Öyle güzel olacak ki vallahi. Acı biberli yine. Şöyle mis gibi dumanı üstünde.
Oh ne yeni be.
Biberler içinde.
Hava soğuk.
Havalar soğuk. Tam tam kış yemeği böyle. Tam kış yemeği. Hadi bakalım gidelim şimdi beraber yine. Haydi. Geç yürü. Ortana ben gidiyorum. Geliyoruz mu kalıyoruz mu burada? E? Hadi siz kalın bakalım. Benden gelmez siz.
Dururlar mı?
E? <laughs> Durmazlar.
Dururlar mı?
Gelirler onlar. Varsın gelsin. Düşme.
Bana mı dedin?
Kameraman. Sen düşersen olmaz. Ah ah. Eskiden camiyandan tüp yüklendim arkadaşlar. Yine aklıma geldi şimdi. Tüpü sırtıma yüklendim. Büyük tüp. Eve götüreyim tüpü. Eskiden yolumuz böyleydi bizim. Bu araba yolu çok böyle patika yoldu yani. Pat pat yolu gibi bir şeydi. Böyle asfalt değildi. Tam o beyaz köpeğin yanına geldim. Yol böyle geliyordu çünkü böyle gidiyordu. Bu böyle değildi. Tam buraya geldim, sırtımda böyle havalarda güneş. Fıs fıs bir şey gitmeye başladı. Anam o fısıltı çoğaldı. Orada durdum baktım resmen böyle hava gidiyor. O zaman bakkalcı da Nazım dayımdı. Baktım ki tüpün gövdesine macun yapıştırmışlar. Hani camlara yapışan macun var ya. Ondan yapıştırmışlar. Gittim Nazım dayımın <laughs> evinin bir yola diyeyim bıraktım tüpü. Akşamdan dedi ki kızım dedi, o zaman telefon falan yok tabii ki, eve geldi. Kızım dedi tüpü buraya bırakmışsın dedi bana. Nazım dayı dedim tüpe bir bak bakalım sen. Macunu da kopartmadım buradan tabii ki. Tüp bitti akşama kadar. Tabii yerine bana tüp verdi ama tüp deliymiş. Sıcağı da görünce macun yumuşadı ya.
Attı kendine.
Tüp de sırtımda sallandıkça böyle. Çuval da sallanınca aklıma geldi burada. <laughs> Evet öyle bir de mazim vardı. Yani şimdi aha bunu götüremiyorum. Bir kucak yallık var içinde işte, çok değil yani. Böyle odunları sırtımızda, her iş sırtımızdaydı yani. Eşyamız, arabamız yoktu zamanlar. Eşya olan eşya vardı. Patpatlar da yoktu. İnsanlar hep sırtlarında. Evde eşek bakan, at bakan zengindi o zamanlar. Şükrü biliyorsun değil mi?
Biliyorum, bilmez miyim?
<laughs> Bunu da anlatmak istedim. Böyle aklıma geldi arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Her günümüz böyle geçsin. Allah'ım, Allah'ım kimseyi darda buğda bırakmasın. Allah'ım hastalarımıza acil şifalar versin. Rabbim derdini veren Allah'ım derman da verir inşallah.
Amin.
İnşallah.
İnşallah.
Evet. Yola da az kaldı. Geldik sahte Şükrü. Bahçe yolundan çıktık yani. Rasiyem buradan gelir giderdi akşamca. O derdim ki Şükrü abin seni götürsün kızım. Neden korkacağım kız dedi. İnsan korkar mı dedi. Hiç gece bile korkmaz vallahi Rasiye. Maşallah var onun. Rasiye'me de çok teşekkür ediyorum. Onu da buradan öpüyorum. Konuştuk ama. Olsun. Onun yeri de bende başkadır yani. Uzun seneler ondan komşuluk yaptık daha önceden. Yine de bu köyümüze geldik. Yine de burada komşuyuz. Rabbime şükürler olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Her yere selam, herkese, sesimin gittiği her yere. Kucak dolusu selam ve saygılar.